Milliyetçi Hareket Partisi İzmir Milletvekili Tamer Osmanağaoğlu, Tire'de sivil toplum kuruluşları başkanlarını makamlarında ziyaret ederek istişarelerde bulundu. Milletvekili Osmanağaoğlu'na Milliyetçi Hareket Partisi Tire İlçe Başkanı Arif Demirkan ve yönetim kurulu üyeleri eşlik etti. Osmanağaoğlu'nun Tire'deki ilk durağı Esnaf Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi oldu. Daha sonra Osmanağaoğlu ve beraberindekiler Tire Esnaf Odalarında oda başkanları ile bir araya geldi. İzmir Milletvekili Tamer Osmanağaoğlu daha sonra Tire Ziraat Odası'nda Başkan Halil İbişoğlu ve yönetimi ile bir toplantıda bir araya gelerek bölgedeki tarım ve hayvancılıkla ilgili kendisine iletilen ve çözüme kavuşan sorunları konuştu. Yinelenen ve çözüm bekleyen konular ise Oda Yönetim Kurulu üyelerince tekrar çözüm noktasında Milletvekili Osmanağaoğlu'na iletildi. Milletvekili Osmanağaoğlu ve beraberindekilerin Tire'deki son durağı Tire'nin en önemli marka değerlerinden biri olan Tire Süt Kooperatifi oldu. Osmanağaoğlu burada Tire Süt Kooperatifi Başkanı Osman Öztürk ile sohbet etti.